Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi. Muhalefetin adayını belirlemesinin vakti geldi de geçiyor bile. Süreç uzadıkça muhalefet kamuoyunun gözünde adayla ilgili beklenti çıtası yükseğe, en yükseğe çıkmakta. Süpermen gibi bir şey umuluyor yani. Bu da hayal kırıklığı potansiyelini fena halde arttırıcı bir durum. Süreç uzadıkça Ekremciler, Mansurcular, Kemalciler diye gruplaşmalar söz konusu olacak gibi. Aday bir an önce belirlenmezse bu bölünme tabanda genişleyebilir ve kemikleşebilir. Bu da çok büyük olmasa bile bazı küçük tatsızlıklara yol açar. Süreç uzadıkça Kemal Kılıçdaroğlu bütün stratejisini kendi tabanına adaylığını kabul ettirmek üzere kurmak durumunda kalıyor. Abartılı agresiflikler, lüzumsuz sertlikler. Hepsinin temel nedeni bu. Süreç uzadıkça aday olarak isimleri geçenler kendi aralarında bir rekabet içine giriyorlar. Tabii ki açıktan bir rekabet değil bu, gizli bir rekabet. Ama gizli de olsa sonuçları itibariyle yıpratıcı olabilir. Tarım Bakanı'nın sesini duydum ilk defa. Yeni Tarım Bakanı Vahit Kirişçi dün T R T'ye çıktı. Ses tonunu ilk kez duydum. Konuşmasına ilk kez tanık oldum. Konusuna hakim görünüyordu. Üslubu gayet iyiydi. Tarımla ilgili doğru sanılan yanlışlara gayet düzgün bir şekilde açıklık getirdi. Umut verici bir yaklaşım içindeydi. Bütün bu izlenimleri edindikten sonra buradan Bakan Kirişçi'ye sormak isterim. Sayın Bakan, neden bugüne kadar sustunuz ki? Neden ısrarla ve inatla anlatmak yolunu seçmiyorsunuz ki? Neden millet tarım tarım diye inlerken buradayım diye atılmıyorsunuz ki? Buça'da katliam olması lobisi harekete geçti. Sağdan soldan üzerimize şöyle şeyler boca ediliyor. Buça'daki katliam tiyatro, Amerika'nın oyunu, işin içinde iş var aga falan filan. Kendilerine sadece şunu söylemek isterim. Bu fikirlerinizi Buça meydanında katliama maruz kalmış ahalinin içinde anlatmayı düşünür müsünüz delikanlılar? Savcı Sayan ve Tanju Özcan. Anlı şanlı illerimiz var. Anlı şanlı belediye başkanlarımız var. Ancak aralarında sadece ikisi tüm Türkiye'nin gündemine gelebilme işini başarabiliyorlar. Biri Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, diğeri Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan.
Her ikisi de, her iki isim de yüksek enerjili polemikle çıkarma, gündemi bir anda alt üst edebilme, kendilerinden söz ettirme, her zaman konuşulur olabilme konusunda mahir. İyi de bu tercihe şayan bir durum mu? Sürekli tartışmaların ortasında olmak iyi bir şey mi diye sorabilirsiniz. Vereceğim cevap şu olur. İyi bir şey olup olmadığından emin değilim ama her konuda her zaman gündeme gelmeyi başarmanın bayağı bir maharet istediğinden eminim. Sosyalist devrimci bir ülkücüymüş. İYİ Parti Genel İdari Kurulu üyesi Arzu Önşen kendisini şöyle tanımlamış. Ben sosyalist devrimci bir ülkücüyüm. Bu kadar kısa kesmese, biraz daha devam etse Atatürkçülüğünü, dindarlığını, muhafazakarlığını, merkez sağcılığını, Türkeşçiliğini, Ecevitçiliğini, Erbakancılığını, liberalliğini falan da zikredebilirdi. Bütün bunlar ittifak sisteminin her kesiminden oy almayı zorunlu kılan yapısından kaynaklanıyor maalesef. Türkiye'de standardı olmayan birkaç şey. Kruvasan. Bazı yerlerde küçük yapıyorlar, bazı yerlerde kocaman. Bazı yerlerde tamamen yağsız yapıyorlar, bazı yerlerde bol yağlı. Bazı yerlerde kat kat açılan bir şekli var, bazı yerlerde monoblok. Ama hepsi önümüze kruvasan denilerek getiriliyor. Bir standardı yok yani. Sufle. Bunun da bir standardı yok. Bazen kıvamını aşırı yoğun yapıyorlar, bazen neredeyse kıvamsız. Bazen kaynar diyebileceğimiz bir ısıda getiriyorlar önümüze, bazen hayli ılık biçimde servis ediyorlar. Görüntüsünün de bir standardı yok. Bazen kek gibi, bazen çorba gibi. Americano. Bu kahve her yerde farklı yapılıyor. Üstünde sıfır köpükle yapanlar da var, bol köpüklü yapan da var. Bir yerde sert içimli yapılıyorsa öbür yerde yumuşak içimli yapılıyor. Ama sorsan hepsinin adı Americano. Sütlaç. En milli ve yerli bu tatlımızda bile bir standart tutturabilmiş değiliz. Bir yerde pilava yakın bir pirinç yoğunluğuyla yapılıyor. Başka bir yerde pirinç çorbası kıvamında. Bir yerde basıyorlar şekeri, başka bir yerde şekerden kıstıkça kısıyorlar. Ama sonuçta hepsine sütlaç diyorlar. Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi.